Yine çöp diyorlar.
Aynen, yeni sezon çöp diyorlar. Aga çöp yani.
Battle Pass'inde de bir bok yapamayacak.
Fortnite'ı demiyorlar değil mi?
Epic
Fortnite'ı demiyorlar. Yeni
Ya beyler bir şey diyeceğim. Bize etkinliğe girdiğimizde bir sürü silahlar verdi. Böyle yeni mor pumplar falan verdi.
Gitmiş. Galiba. Kanka gayet yeniydi. Mehmet şeye girdin mi? Operasyon falan girdin mi hiç?
Hayır.
Ben girmediysen bilmezsin. Özel hizmet veriyor.
Aga biz operasyon adamı değiliz. Biz arena adamıyız, tamam mı?
Sanki Midas ölü mü yazıyordu?
Ya beyler hiçbir fikrim yok da bu event olmadı. Bu ne oğlum, böyle event mi olur?
Bir de kaç gün ertelediler ya.
Bunu mu ertelediler aga? Ne anlatmaya çalıştıklarını bile anlamadık biz ya.
9 gün ertelediler. 5 gün ertelediler.
Ya ne 5 gün lan, 3 ay ertelediler.
İnternet
Çok kötü içeri.
Karanlığı drone satın almış. Drone'u karanlık fedailer satın almış.
Oğlum Samet Parlak bunları videolarında söylemişti zaten.
Beyler çok kötü linç.
Ben var ya, ben bu Midas var ya, bu Midas. Bu Midas. Ben bu Midas'ın kafasına edeyim yani. Mal ya.
Vallahi harbi adam gibi bir para yapamadı ya.
Bir şey mi size?
Kabiliyetsiz herif.
Yapamadı. Net Epic Games yetiştirdi.
Bence Epic Games başka bir firmaya verdi ya.
Bak net söylüyorum. Net Epic Games evde oldukları için yapamadı.
Lan Epic Games evde ne yapsın? Abi yemin ediyorum ya bu chat boş. Beyler normal maça girelim. Normal maça.
Hayır bir dakika bir şey diyeceğim. Bak Epic Games yapamayacaksa yapamaz. Niye bu etkinliği bize göstermedi?
Kardeş.
Bok gibi bir etkinlik yaptı. Başbuğ bu etkinlik 3 ay sonra
Harbi lan. Oğlum yemin ediyorum 20 gün yazıyordu he. Bak etkinlik başladığında geri sayım 20 gündü. İki kere ertelediler. Toplam 30 gün falan oldu ve hiçbir şey olmadı. Beyler şu an yayındaki arkadaşa da söylüyorum abi. Şuradan bak, tamam mı? Tam olarak buradan hazıra basıyorsunuz mesela. Herkes bir hazır versin. Maç bağlanamadı diyor. Yani etkinlikten çıktıktan sonra maça girmek için internetinizin efsane olması lazım.
Saate de biraz.
Ben veremiyorum.
Bir verin ama bağlanmayacak abi yüksek ihtimal maça.
Epic Games bağlanıyor.
Bağlanıyor bağlanıyor. Bağlanıyor.
Artık 5 5 oluyor.
Oha. Bir dakika, yeni alan mı 5-5 vuruyor abi? Şaka mı?
Galiba. 5 10. Ya beyler siz niye ya 15 dakika niye gidiyorsunuz?
Çok şahane işler peşindeyim ama yok ki.
Sürmedi. 2 dakika sürmedi değil mi? Toprak abi?
Lan Oğuz beyler, çete Oğuz Gaming şey yazmış. Tunç naber? Tunç kim aga?
Oğuz Gaming hacım var.
Hacim mi? What? Chat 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 chat. Abi bir şey diyeceğim. Peki bir şey neden? Neden benim yayını izliyor? Nasıl buldu lan yayını acaba? Ya işte. Aga işte ben ya. Benim farkım böyle. Anladın mı?
He, ben bu zaten
Beyler maç oğlum maç buldu da tahmini oğlum full diyor. Her yer full diyor. Giremiyorsun şu an. 10 dakikaya anca girer.
FPS'i öğrendim. Bu arada acaba bir alınca yeni bir şey veriyor mu?
Oğlum bak şey Silas'ın dediği gibi Fortnite bizi trolledi, tamam mı? Harbiden abi şaka mı ya? O kadar bekledik lan. Adam akıllı bir şey yapsalardı. Oğlum herif bildiğin yani dalga geçtiler bizde, görmüyor musun? Bir aydır bekliyoruz event event. Bize verdiler başını. Oğlum benim beyler benim chat'e bakın anasını. Beyler bir şey diyeceğim. Oğlum ne oluyor lan? Beyler chatte kavga çıktı galiba. Bu ne abi? <laughs> Oğuz Gaming hacim mi? Sen nereden biliyorsun?
Çağdaş'ın suratına bakın.
Çağdaş kim?
Çok şahane işler peşindeyim ama yok ki peşin peşin verin. Bana peşin verin. Aa maça girdi.
Aa girdik.
Be oğlum abi bir şey diyeceğim. Şey yap ya. Şu arkadan şeyi kıs abi. Yayını kıs.
Hacim kim diyor? Hacim kim diyor?
O kim lan? Hacimkin. Oğlum bir dakika C.
Zengin desin.
Oğlum CQ'yu dediyse abi bizim yazlıktadır bu.
Şey diyor.
Bok Knight. <laughs> Aga o Bok Knight değil Bug Knight olmasın. Yanlış okuma da sonra burada linç yemeyelim. Aga normal maça girin.
Çık gir.
Bok gibiydi. Evet arkadaşlar. Dediğiniz gibi
Tam tamına bok gibi başka bir şey dediğiniz.
Harita aynı bu arada.
Hiçbir bok değişmemiş mi? Beyler
Abi
bir el devam edelim mi? Çıkmayın. Bir el devam edelim mi? Bir el girelim.
Ya ben oynamak için ya. Hayır. Ya geliyor.
Bak
Bu etkinlik yüzünden ben çıkamıyorum.
Beyler Pleasant Park atlayın ya. Pleasant Park atlayın.
Beyler konuşma sorunundan çıkıyor ya.
Nasıl şey kolay olarak nasıl çıkıyorduk? Bir şey yapıyorduk hani.
Belki çıkıp onun sohbetini yapıyorsun.
Tamam dur. Tamam okey.
Alo Çağatay.
Tamam.
Ha.
Beyler ben şöyle bir büroyu da göstereyim.
Konforluya.
Beyler büroya ne olmuş biliyor musunuz? Anlayacağın kısaca. Bir bok olmamış. Etkinlik esnasında ortadan çıkan küre burada patlamış abi gördüğünüz gibi. Yok. Hiçbir şey yok.
Ne?
Herkes de büroya atlıyor.
Şey neydi Midas? Abi geleceğe gitmek ister miydiniz?
Bana ne? Bana ne?
Abi ben isterdim gelecek.
Bana ne?
Oğlum zaten bak büyük ihtimal abi bak etkinlik sırasında ne olduğunu gördünüz mü?
Niye? Bana ne? Tamam çık dışarı.
İnsanlar bize garip gözle baktı. Oradaki tüfu yani Bambi karakter. Bize baktı bir şaşırdı dedi bu ne yapıyor ne bu falan.
Acaba neydik? Bence Midas'tık. Bence Midas'tık.
Şey dedi bu kim amına koyayım?
Bence Midas'tık ya orada.
Al zaten Midas'tık. Ayağına bakmadın mı?
Hayır Midas değildik.
Midas'tık. Ben
Nak.
Ben kendi ayağıma baktım.
Midas.
Hayır ben kendi ayağıma baktım şeydim kendi karakterimdim.
Sen Midas karakteri giymedin çünkü. Olmuyor.
Evet. Herkes.
Yok abi hiç. Ben Fortnite'tan da her şeyi yaptı. Pompalıya 10 vurdurdu.
Aga.
Ama bunu beklemezdim.
Daha iyi şey beklerdim ben Fortnite'tan ya.
Ki herkes şey yazdı. Bu oyun bitti aga falan yazdı herkes.
Zaten ben oyunu bırakabilirim ya şu an.
O kadar güzel eventler yapıyorlar.
Bu yaptıkları yani.
Bekledikleri evente bak.
Trollediler
Oyuna
Bari haritayı
ya.
bak adam.
değiştir.
Dönerci Memo.
Trollediler ya.
O bana çok geliyor abi.
Bari haritayı değiştirseydiniz.
Abi o bot yani.
Oha.
Biz de kaç şeydir bekliyoruz, dalga geçiyor ya bildiğin.
Oha be.
Bu ne?
Abi kafayı yemişler.
Bok.
Harbiden aga bu ne ya?
İlki çok güzeldi, sonu bok gibi bitirdiler.
Lan ilki ve sonu mu var lan? 50 saniye sürmedi event.
Evet.
Yok aga. Böyle yaparak tüm kitleyi kaybettiler.
Şu an bile Fortnite'ı bırakan olmuştur ha. Toprak abi sence olmuş mudur?
Zaten
Bilmiyorum ben şu an tryhard'a bağladım.
Oha.
Ne yapıyorum? Hiçbir fikrim yok.
Bir win alalım da win şemsiyesini görelim ya.
Yeni sezon gelmedi ki.
değişmemiştir ki, değişmemiştir.
Yeni sezon gelmedi ki Dora. Neyin şeyi?
Aynen.
Neyin şeyi
Yeni sezon.
Ya.
şeyi.
Ya direkt bu sezon işte şimdi gelse ya.
Harbiden Fortnite etkinliği bok gibi yaptın.
Bari bunu getir de görelim.
Kim çaldı onu?
Ben çalmadım.
Ben çaldım.
TRT Çağatay verdim.
Mini sal, mini sal.
Mini'yi sal, Mini'yi sal. Canım yok bak, canım yok. Toprak abi ver onu. Canım yok.
Al tamam al. Sakin ol, sakin ol. Atacağım bir dakika. Sakin ol. Al abi sana mini.
Beyler şey var mı? Medkit falan.
Beyler mavi mavi şeyimi verin lan. Mavi AR'mi verin. Yanlışlıkla atmışım. Hemen ver. Emirhan mavi AR'mi ver.
Al. Benim mavi AK'mi verin o zaman. AK'm vardı. Sen mi aldın?
Var gel sana. Ah vallahi ki.
Beyler SMG mermisi falan atsanıza. Herkes büroya atladı şu an.
Şu an kimse tryhard değil bu arada. Herkes şu an ne oldu diye şaşırıyor.
Arkadaşlar ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Lan. Toprak. Bunu sen mi attın?
Beyler şunu alın, şunu alın.
Dara gel buraya otur.
Canım yok beyler, canım yok.
Silencer da mı kötü diyor?
Ha, galiba.
Sadece sır bok gibi dedi.
Abicim bir çık şu C4'ü alacağım.
Ne zaman dedi lan?
Sen izlemiyorken dedi. Ben izliyordum, bok gibi dedi hemen.
Leş dedi.
Değişik bir event falan mı? Hayır amaç ne buradaki event peki?
Ya Silencer adam mı ya?
Bazen oyunun donuyor. Size de donuyor mu?
Donmuyor benim.
Benim donuyor ara ara.
Beyler hep hadi büroya gidelim. Emirhan bizi alsana.
Aga benim canım yok.
Bekle alacağım bekle.
Ne yok?
Gel Toprak.
Bir dur düzgünce lootlanalım.
Dora.
Ya ben Toprak abi, ben ping şeyini kapatacağım. Nereden kapatılıyor?
Ya onu tam hatırlamıyorum. Başka chatte bilen varsa yazsın.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Toprak gelsene.
Nerede Dora?
Aa Çağatay gel burada şey var.
Bak şey ayarların yanına geliyorsun.
Bandaj var. Çağatay. Adam var. Adam var dikkat.
Dora nerede?
Abi yeni şey duydun mu?
Dora neresi? Ayarlar.
Adam var bak şurada.
Abi ayarlar hani böyle sende şey var değil mi? Bilgisayar var.
Dora gel. Ay, Toprak
Ha.
Onun yanında ayarlar var, onun yanı.
gel.
Evet.
Adam sıkıyor, bir dakika.
Yeni.
Evet.
Fortnite'e dava açıyoruz şurada.
Ölüyordum ya.
Oy! Canı bir de.
Ben aldım.
Ben aldım zaten.
Aa, mouse açıklama istikerimi Dora.
Evet, aynen A şeyi, A istatistiklerini kapat yapacaksın.
Medkit var Çağatay al.
Heh tamam. Aga çünkü ben pingi görünce çok dikkatim dağılıyor ya.
Çağatay şey var, medkit var git al.
Lan lan.
Medkit lazım bana beyler.
İşaret attım oraya.
Ben bastım. Benim canım 30'du.
Aferin Dora.
Beyler kaç kill bende 6.
Hadi. Helikoptere gelin.
Bir.
2.
Al helikopteri.
Büroya ya. Gelin beyler büroya.
Ya beyler canım yok.
Adam sıkıyor.
Ne birası ya? Ben can bulmadan gitmem büroya falan.
Çağatay gel. Toprak gel.
Ya bir dur bir dur. Ne yaptım be?
Ya vurma vurma arkadan.
Bandaj var, alsana onu.
Nerede nerede?
Önünde lan.
Beyler ben Fortnite'tan yani bunu beklemezdim.
La slide.
Bu arada beyler hiç izlemeseydim daha iyiydi bence.
Hadi benim Çağatay benim.
Ya abi Emirhan bir yerlere çarpmayı bırakacağım mı?
Boşuna boşa vakit kaybı beyler.
Şu an can yok, gitmiyor.
Herkes gelsin.
Gel. Çağatay gel. Lan. Neyse can gitmedi.
Beyler sizce
Beni alın lan.
Geliyor musun?
Beyler bir dakika bana kulaklık takıp geliyorum.
Gel hadi Toprak. Adam sıkıyor.
Kulaklık takıp.
Aynen. Saylı sıradan ya. Bana sıktı. Adam.
Nereden sıkıyor?
Harbi nereden sıktı? Aa gördüm.
Geldim. Ya beni alır mısın?
Aa bak.
Beni alır mısın? Oo bu ne abi?
Sen beyaz diyorsun.
Herkes kill peşinde. Herkes kill. Beyler ben beklemezdim ha böyle bir şey.
Adam şey dedi arkadaşı kısaca bok gibi dedi değil mi?
Lan. Gelseniz artık.
Geldim geldim geldim, al beni.
Aa. Beni de al.
Bora hadi Çağatay
Toprak
Bak ben
da aldı.
abi al
işaretliyorum, ben işaretliyorum. Şuraya gel, şuraya, şuradaki hemen Slurpee'yi alacağız.
Beyler bir dakika dur dur dur.
Yine.
Bak işaret attım, Slurpee'yi alacağız 346 metre ileride.
Toprak abi yaptım oğlum o miniyi.
Bak.
Dora ne yapıyor?
Dora basma boşuna,
Aa.
Çağatay hadi.
Slurpee'nin orada basarsın Dora. At bana birini, birini bana at.
Tamam.
Nereye işaret attın ha?
Aa bak su geldi.
Nereye işaret attın?
At orada.
Su geldi lan. Kim atladı?
Bekle, gitme gitme, ben atladım. Gel, gel al beni tekrar mini'yi almak için.
Şu an sudayız ha. Az önce suda değildik.
Ha, çünkü bak alan size doğru
Tam biri
Bak işaret attım, şunu al.
Alan geldikçe su da geliyor.
alanda.
Şuraya bak bak, şu işaret atıyorum.
Alan geldikçe su da geliyor ha.
Adam var, altımızda adam var.
Alan su çünkü. Beyler tüm event bu mu yani?
Emin mi?
Sadece su mu oldu alan? Bu mu yani?
Ben haritaya su basacağını sanıyordum yani. Bu kadar beklettiler.
Beyler bu arada bu kadar da kilo odaklı oynamayın.
Dünyanın en kötü event, en iyi eventi dedim, en kötü eventi çıktı abi.
Sniper var. Evet, daha sonra.
Ben de öyle.
Tamam. Üstünü ara, üstünü ara.
Adam Black Knight'ı var.
Üstünü arasana be. Alan geldi lan, dikkat.
Alan mı? Lan alan geldi.
Alan tek atıyor.
Ya
Oha
Önümüzde adam var.
bu ne?
beyler yüzüyorum.
Alanda gözükmüyor.
Alana 5 saatte gidiyoruz ha.
Aa, 2-2 vuruyor bok gibi.
Oğlum alan kaç vuruyor, bu ne?
50 saatte gidiyorum alana.
Ya abi alandan da düşüyorsun abi ya. Ya bok gibi abi işte ya, bu ne?
Bu ne abi ya? Kafayı
Bu ne harbiden ya?
Emir git, Emirhan git. Emirhan git, arkadaşını kaldır.
Toprak abi beni kaldır sen.
Kaldıracağım da adam var.
Lan sniper var.
Yap şey yap. Aynen duvar koy.
Aga
Aga bu oyun bozuk.
lan.
Emirhan yardım etmen lazım.
Dora'yı kaldırıyorum.
Bok gibi olmuş ya.
Ay geliyorum. Dora git Çağatay'ı kaldır.
Canı az adamın, adamın canı az, adamın canı az.
Ya bu.
Geldim.
Arkadaşını kaldırıyor.
Aga alanda kalırsak direkt öldük.
İki, oha, üç arkadaş da devrildi. Adam tek dalın, adam tek dalın. Sen beni kaldır Emirhan, Dora dalsın.
Tamam.
Hemen beni kaldır.
Oğlum adam canı çok az da değilmiş.
Aga hemen alana gidelim. Alanda
Helal.
Aldım.
kalırsak öldük.
Tamburu alırım.
Beyler valla biriniz bile beni kurtarmaya gelmediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ya oğlum kurtaracağız, sakin ol.
Alan dışı kalırsak direkt öldük. Direkt alana gidelim.
Aynen aynen aynen. Nasıl gideceğiz ama?
Koşa koşa. Helikopter gitti zaten. Aha skar.
Abi hiç kimse beni kurtar.
Bok gibi de olmuş yani.
Aga medkit basıyorum ben.
Niye aramızda şu an herkes kill peşinde?
Ya Çağatay oğlum bu niye susmuyor ya? Abi sabahtan beri aynı şey he.
Mavi şey var. Mavi şey var. Mavi pump. İsteyen alsın.
Ben de trambolin attım, trambolin attım, trambolin atacağım yani.
Bende var.
Nereye attın?
Gelin gelin atıyorum.
Ya bak Fortnite severim ama bu şey olmamış. Bırakmam da ama bu şey olmamış ya.
Beyler bir dakika beyler alana bakın ve 8 kişi kaldı bu alanda.
Oha harbiden ha. Bu alanda 8 kişi kaldıysa hiç oynamayalım bu oyunu.
Herkes alanı öldü bu arada, farkında mısınız? Alandan düşüp öldüler.
Beyler bakın yerler suya.
Alan var ya çok kötü vuruyor.
Adam gördüm.
Ben de gördüm.
Oğlum benim M4'üm nasıl şey oldu? Ya neyse.
Nerede?
Var beyler niye altın oldu silahlar?
Tek yedi.
Helal. Direkt öldü. Direkt öldü.
Beyler benim AR'm yok.
Abi Ay heli var.
Heli'yi bırakın ya. Son 7 kişi beyler.
Sniper var toprak dikkat.
3 kişi biziz.
Toprak sniper var dikkat.
Şey yapalım ister. Bende var sniper gold. Çağatay'ı
Bende de var.
Beyler AR.
kaldıralım mı? Çağatay'ı.
Kaldı.
Beyler beni hiç kaldırmayın, hiç kaldırmayın, kaldırmayın.
Kaldıralım.
Hiç boş ya loot yapmakla falan uğraşamam.
Ben drop'a gidiyorum.
Beyler drop'tan şey gelirse
Zaten oyuncular bok.
Beyler chat'i bir okusanıza. Maçın chat'ini. Gülmekten ölürsünüz ya.
ne diyor?
Gülmekten ölürsünüz. Olaya bak chat'teki.
Nasıl okutuluyor?
Adam çıkıyor, gelin. Gelin gelin, adamlar burada.
Ay canlı yayın mı? Canlı yayın mı?
Aynen yayının chat'i.
Ha, senin mi?
Oğuz çıktı. Oğuz çıktı,
Senin
Benim
isteyen alsın.
çetin mi?
chat'ime gel. Aynen benim chat'im.
Senin çetin mi?
Ne kavgası oldu Toprak abi ki?
Ne diyorlar? İmdat yardım. İmdat.
Geldim geldim geldim.
Tek kişiyim, tek kişiyim. Öldüm.
126 yedi.
Alırsın. Gel beni kaldır, gel beni kaldır.
Yunus fena laf sokmuş. Orospu çocuğu dedi.
Ne demiş?
Oğuz Gaming adını soran olmadı lan.
Ho.
Ne olmuş abi?
Direkt tıklan kesin de orospu çocuğu
Sonra Çağdaş Demirci bu ay hedileri bize
Çağatay canı çok az.
demiş.
Altımızı kır. Altımızı kır. Canı çok az.
O şey var ya hacım.
Altımızı kır. Ya.
O bir şey demiş. Adını soran olmadı.
Ben düştüm beyler.
Dora istersen gel beni kaldır.
Dora bravo. Dora bravo. Öldür öldür. Öbürü arkadaşını kaldırıyor Dora. Dora öldür. Öbürü arkadaşını kaldırıyor.
Sonra bu seni öldürecek adam.
Yerdekini.
Dora aşağıda bak. Şurada. Arkanda. Arkandan geliyor biri. Dikkat et.
Öldürdüm.
Lan.
Dora sen nasıl bir kolsuzsun?
Dora geldi ha.
Lan
Dora ne yapıyor?
Dora gel beni kaldır.
Geldi kapat. Lan geldi kapan geldi öleceksin.
Geldi geldi.
Kapan kapan.
Öldüm ben.
Aa, adamlar 3 kişi bir yere
50'lik bas 50'lik bas.
nasıl basayım?
devrildi. Adam tek kişi.
Bassa basmış şu an.
Adam tek kişi alırsan bin.
Yes be!
Aferin be Dora, helal.
Kolsuz muyum? Neyim kolsuz lan?
Beyler event'tan sonraki ilk Elvin. Herkes alanı öldü bu arada. Bende 11 kill var galiba. 10 mu 11 kill mi?
Abi neye kolsuzsun? Neye kolsuzsun Toprak abi? Duyamıyorum.
Oğlum aim assist
Toprak Karakır.
Bana en yardımın var bir zahmet.
işte. Benim 9 kill 3 asist varmış.
Kolsuz falan değil mi ama?
Lobiye döndüm beyler ben.
İyiyim.
Ben de.
Beyler oyunda hiçbir değişiklik yok. Önce chat'e açıklayayım olanları oyunda. Oyunda sadece şunlar oldu. Bir event oldu. Kapakçıklar açıldı. Kapakçıklardan sütunlar çıktı. Sonra küre de ortadan çıktı büronun. Orada bir manyetik alan oluştu. Biz bir ya geleceğe ya geçmişe, onu tam anlayamadı kimse. Ya geleceğe ya geçmişe gittik, tamam mı?
İnşallah geçmiş.
Ondan sonra bir şeyler oldu. Sonra tekrar eski dünyaya geldik ama büroda şu an ağır hasar var. Ortası delik bir durumda. Tamam mı?
Sen bu arada arkadan chat'i kapat.
Milas malı da kaç gündür yapamadı.
Arkadan chat'i kapat. Ondan sonra hiç beklediğimiz gibi bir event olmadı. Bu arada Aquaman gelebilir yeni sezonda. Çünkü artık alan arkadaşlar böyle zehirli gaz değil, yani mor gaz değil alan.
Gelecek bence de.
Artık alan şey neydi o? Su. Okyanus gibi. Bu arada 2-2 vuruyor, 2-2 vurmaya başlıyor. Ya da 3-3 tam bilmiyorum ama alandan çıkmak çok zor çünkü çok yavaş gidiyorsun alanda.
Ama beyler bugün acaba gece 3'e kadar beklesek mi öbür içerik mağazasına? Öbür içerik mağazasına mı
Neyse arkadaşlar ben
Hayır ya.
Aquaman gelecek?
yayını bitiriyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim.
Abi yayından söylemek istemem lan bu.
Oğlum şu an yayındayız, daha bitmedi. <laughs>
Neyse ama yine de. Nasıl bir gördü ya. Olması daha iyi. Bir daha canına dönüyor mu? Ya bitti sen. Bitti sen. Abi ama
Fortnite'ın.
Fortnite'da ekranları paylaşmayı